Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. One Man Squad Rank videosunun 114. bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Keyifli seyirler. Arkadaşlar arkadan bir UAZ geliyor. Yani burada durmak ne kadar mantıklı bilmiyorum ama. Abi kafa geliyor. Yürüyün gidin lan. Pompalı var ya. Bir tane silah çıksa belki dalınabilirdi arkadaşlar. Deneyeyim mi ya yine? Pompalım var. Acaba silahı var mı? Kaç kişi var o arabada falan bilmiyorum da. Bir peşlemeyi deneyeceğim ya. Vallahi arkadaşlar nereye gittiğini göremedim ya. Kaybettim adamı. Arkadaşlar dünkü videoyu çekeceğim diye kahvaltıyı falan çok geç yaptım abi. Şu anda da pirincimi <laughs> tüketmekte çok zorlanıyorum ya. 350 gram pirinç yiyorum günlük. 700 gram da tavuk göğsü yiyorum. Yani kahvaltıyı geç yapınca bunu yemesi çok zor oluyor ya. Kilo almak falan istiyorsanız erken kalkmak zorundasınız yani, yoksa yiyemiyorsunuz ama ben yiyeceğim yine her türlü de. Bu videoyu çektikten sonra biraz daha zorlayacağım kendimi. Benim bilgisayar özelliklerimi isteyenleriniz vardı, hani oda vlogu falan yap diyenleriniz vardı arkadaşlar. Oda vlogu yapmayacağım da şöyle söyleyeyim. Birkaç önemli şeyi söyleyeyim ben, ekipmanımı söyleyeyim yeter bence. Ekran kartım RTX 2070 Super. İşlemcim Ryzen 7 3700X. Monitörüm de VG259QM miydi? Öyle bir şeydi arkadaşlar. Ya 280 Hz'lik bir tane monitör var. O işte ya. Zaten 280 Hz Asus yazın direkt çıkar. Odur. Ben 2000-3000 liraya mı ne almıştım? Şu an bayağı pahalı. Ayak sesi abi. Otçuk kral. Bir tane kardeşim de yoruma yazmış ki ateist birisi şehit olursa cennete gidebilir mi demiş. Abi ateist biri nasıl şehit oluyor arkadaşlar? Onu bir tık bana açıklayabilir misiniz? Şehitlik Allah katındaki en üst seviyedir abi. Haberlerde de çıkıyor hani sürekli her ölen askere şehit falan deniyor. Yani bu ne kadar doğru tartışılır. Hatta tartışılmaz, direkt yanlış ya. Sen Allah yolunda olup yatağında bile ölsen şehit olabiliyorsun. Ama Allah'a inanmayıp sen askerdesin mesela, ölüyorsun. Şehit olmazsın abi, öyle bir şey yok yani. Şehitlik İslami bir kavramdır bir kere yani. Yani sen ülkeni korurken bile Allah'ın rızasını gözetmen gerekiyor. Allah'ın rızası olmadıktan sonra senin ölmen şehit olman için yeterli değil yani. Ben dualarımda hep şu duayı yaparım arkadaşlar. Allah'ım bana şehit olmayı güzel gösterecek bir iman ve daha sonra da şehit olmayı nasip eyle diye dua ederim. Çünkü herkes sözde şehit olurum, şehit olmak isterim falan der ama o iman eğer onda yoksa o an hiçbir şey yapmaz abi. Kaçarak uzaklaşır oradan. O kaçanlardan eylemesin Allah bizi. Arkadaşlar bazılarınız da çok saçma sorular soruyorsunuz. Mesela bu soru güzel bir soruydu. Bu okey ama bazıları da mesela şöyle saçma bir soru gördüm abi. Domuz eti yiyip yersem günah girip sonra namaz kılarsam o günah gider mi falan, böyle saçma sapan sorular soruyorsunuz yani. Buna cevap vermek bile saçmalık, anladınız mı? Ya soru <laughs> soruyorsanız düzgün şeyler sorun ki konuşmaya değsin yani. Evet arkadaşlar lootumu bitirdim. Şunu at, bu lazım değil şu anlık. 104 jetonumuz var abi. Bir kaskı çalacağım arkadaşlar. Hemen bir susturucu alacağım. Ondan sonra şu eklentilerden alacağım. 80 jeton gidiyor. Bunun dışında da alacak hiçbir şey lazım değil. Her şeyim var abi. 10 numarayız. Abi solda bir şeyler adam var, evet orada. Adam adam adam.
Bir saniye. Onu nasıl vurabilirim ben ya? Şöyle bir eski yerimize gitsek arkadaşlar. Şu gördüğüm yere bir gideyim. Aa, adam arabaya atladı. Evet. Kral nereye? Gitti arkadaşlar o öne doğru. Öndeki evlere doğru ilerledi herhalde. Aha şurada bir daha gördüm adamı. Yo yo ilerliyor. Okey. Ha burada bir drop var da bunu büyük ihtimal almışlardır arkadaşlar. Oha almamışlar, nasıl yani? Oğlum drop dibinizden drop gitti. Ve siz bunu almadınız mı gerçekten? Nasıl be kardeşlerim? Oğlum drop'u nasıl bırakıyorlar arkadaşlar? Çok enteresan. AVM çıktı yani bir de. Bayağı güzel oldu da. Şimdi ben nereye oynayacağım ya? Aslında var ya arkadaşlar, biz burada bile safe'teyiz ha. Burada bile bekleyebiliriz. Şu üst evleri bir kontrol edelim abi hemen. Boş gibi gözüküyor arkadaşlar. Ben şuraya... Allah. Allah. Kim sıkıyor lan bana? Şurası sıkıyor, tamam. Dur sakin. Sakin krallar. Hemen kit basalım. Abi bunlar nereden çıktı arkadaşlar ya? Allah'ım ya Rabbim. Birinde de sniper var. Aha geliyorlar, yaklaşıyorlar. Dur şimdi. Güzel. Biraz hasar yediler. Aha o alt eve geldiler de. Şimdi. Kanka. Güzel. O baygın arkadaşlar. Yatın lan aşağı. Öpeyim şöyle. Hareketimiz. Yeni hareketim arkadaşlar bu da. Alıştım, hep böyle yapıyorum. <laughs> Bir takım yok ettiğimde. Güzel. Gayet temizinden bunları da aldık. Hemen lootlarını da alalım abi. Güzel güzel. Ver ver ver. Seri ver ama. Çok seri ver kral. Tamam güzel. Hemen bir kit basayım arkadaşlar. Sonra diğerini de lootlayacağım. Güzel ya. AVM halletti bu elemanları. Gayet güzel oldu. Bunların arabasını alsam mı ya? Şöyle hemen gaz gelmeden arkadaşlar şunu da bir lootlayalım. Okey, bunda da pek lazım bir şey yok şu anlık. Fullüz arkadaşlar. Hemen bir enerji basıp devam edeceğim. Adamların arabasını çaldım arkadaşlar. Evet, yeni safe'e attı arkadaşlar. Burası safe'teyse eğer, yani adam yoksa şuraya bir girsem güzel olur aslında. Şu ön evde araba vardı. Orası büyük ihtimalle dolu. O ne? Aa, şuradan sıktı. Şu önden bir yerden sıktı arkadaşlar. Bir dakika. Şu sola doğru ilerlesem acaba? Oradan onu görebilir miyiz? Öyle bir şey düşündüm şu an. Şurada bir duralım. Burası da safe'de. Aha gördüm adamı arkadaşlar. Vallahi gördüm. Onu nasıl indirebiliriz ki? Oraya bir açı bulabilir miyim acaba? Aa burada direkt. Bir dakika. Biraz... Allah sağ sıkıyor da. Sağ beni görmüyor. Şu adamı ben acaba görebilir miyim ya? Şu tarafı bir halletsem bayağı güzel olabilir arkadaşlar. Şu anlık eve bakmayacağım. Şu önümü halletmek istiyorum ama. O adam ne yaptı acaba? Vallahi bu öndeki adam hiç gözükmüyor arkadaşlar ya. Ben şöyle bir eski yerime tekrardan gideyim abi. Şöyle kulübeye tekrardan bir geldim. Bu taraftan bir oyun yapmak istiyorum abi. Adamlara hiç açım yok arkadaşlar ya. Kimseyi göremiyorum şu anlık.
Aha, şeyden sıkıyorlar. AUG var, AVM var bir de arkadaşlar. O AVM'liyi indirmemiz lazım. O sıkıntı. Gördüm. Adamı gördüm. Şu soldan sıkıyor arkadaşlar. AVM'li orada. Üstte. Evet, yeni safe attı. Evler yine safe'ti arkadaşlar. Kötü bir safe son açıkçası. Yani ne yapılır? Şu eve belki kafa atılabilir ya da şu önlere arabayla cover yapılabilir. Bilemedim şu anda. Solda da bir takım var ya. Onlar bir tık sıkıntı ya. Arkadaşlar şu çukurlarda falan sanki bir tık safe'te kalıyoruz gibi. Aa, adam bana mı bakıyor, bana mı öyle geldi? Bir saniye. Şuradan bana bakıyor gibi geldi ha adam. Ama bak, aa bakıyor, evet. Bir saniye arkadaşlar. Bakarım bir daha ya. Tam şuradaydı var ya. Kardeşim pikle be. Hadi lan. Bir daha bir deneyelim birbirimizi. Lan ayak sesi var. What? Bu ne? Kral sen ne yapıyorsun orada ya? Bomba geldi. Bir saniye. Ay, deli gibi bomba geliyor. Deli gibi bomba geliyor arkadaşlar. Hayır ya. Bir saniye çık. Bu nereden çıktı abi? Şuraları bir bombalayalım biz de. O da bomba attı gene. Kral bir atma bir şey. Bu ne abi, her yeri yaktı arkadaşlar. Çok sıkıntı. Aha, içeri girdi. Yok. Yandım. Ya ama sen nereden çıkıyorsun be kral? Vallahi nereden çıktı arkadaşlar? Bu nasıl bir yılanlama ya bu? Oğlum nasıl lan? Nereden gelmiş olabilir ki? Hiç anlamadım var ya arkadaşlar. Adamın da kaç tane bombası, kaç tane molotofu varmış. Bitmedi bir ya. 10 puan. Aha, öne biri indi lan. O bot mu? O bot ya. Evet. Onu bir ezelim arkadaşlar. Beleş kilo ya. Kral niye ezilmedin sen? Senden cart diye ses geldi ama ölmedin. Heh, şimdi öldü arkadaşlar. Şöyle bir killini alalım hemen. Niye onun bayrağı öyle lan? Oğlum botların bayrağı ayrı olmuyor muydu? Kral bir uğraştırma bizi be. Botlardan bir şey göremiyorum zaten. Ya ben şunu yumruklayacağım arkadaşlar. Böyle olmuyor. Hadi öl artık. Heh, tamamdır, gidebiliriz. Boğaz'ın ne kadar çabuk benzini bitiyor arkadaşlar ya. İki adım geldim yani, hemen bitti. Bu yüzden sevmiyorum şu arabaları ya. Buggy adamdır abi. Diğerlerinin benzini bitiveriyor hemen. Bir de arkadaşlar yeni mod ne ve ne zaman geliyor biliyor musunuz? Şöyle düzgün bir şey gelsin de oynayalım ya. Geçen o merkez çember çok kötüydü abi. Onu oynamıyordum o yüzden. Ha, ayak sesi var abi. Botçuk kral mı? Aynen. Güzel. Minisi de varmış arkadaşlar. 8x takacak silah arıyordum ben de. Evet arkadaşlar, markete geldim. Bir tane kask 3 alacağım. Çanta 3 alacağım. Geriye 5 jeton kalıyor. Şöyle 5.56 alalım. Başka da zaten bir şey alamıyoruz arkadaşlar. Böyle iyiyiz. Evet abi, buradan bir safe'e girdim arkadaşlar. Yeni safe'i de attı. Şu evlerden tamamen çekmiş. Nereye gidebiliriz? Arkadaşlar şu tepede bir tane direkt araba var. Bu evlerde bir şeyler var mı bilmiyorum. Aslında şeye doğru oynayabiliriz arkadaşlar. Şu Pochinki'nin oradaki yola doğru bir oyun yapılabilir ya. Erkenden çıksam mı? Çıkalım ya. Erkenden çıkalım abi. Evet abi, buraya geldim arkadaşlar. Burada bir takılalım bakalım. Burada bir fişek atmıştık. Sonra adamlar bize rushlamıştı da ölmüştük. O oyun aklıma geldi ya. Allah! O ne lan?
Bir saniye. Şuraya bir geçeyim. Arka mantarın orada mıydı abi o adam? Galiba o taraftan sıktı arkadaşlar. Ödüm koptu ya. M7'si var abi. Ama nerede şu an? Aha. Yo. Oğlum adam şurada arkadaşlar. Dur gördüm. Tamam direkt şu öndeler arkadaşlar. Ben sniper var birinin. Oğlum ben şurada sandım. Dur dur dur. Birinde sniper var. O bir tık tehlikeli. Şu şeyden açalım ya. Aynen. Buradan açalım direkt. Bir saniye. Orada bir yerdeler. Onlar safe'te değil mi şu an? Oğlum vuramıyorum lan. Biraz yedi. Bomba attı abi. Okey. Biz de bomba atalım arkadaşlar şöyle. Gider mi bilmiyorum da. İki tane yapıştırdım oraya doğru. O benim bombam değildi değil mi ya? Aha! Ne? Öldü mü X'de? Oha, X'de gitti arkadaşlar. <laughs> Vallahi adamların X'de uçtu havaya. Çok güzel. Aa bak önde de smoke'lar var. Dur yeni safe'te nereye gidebilirim diye bir bakayım önce. Şimdi şuralara gidilebilir. Altı şuradaki evler var arkadaşlar. Şuradaki smoke'lara bir bakasım var ya. Orada drop falan var ama bilmiyorum. Son 4 kaldı abi. Bir çıkalım hemen arkadaşlar şuradan bir. Üste doğru bir oynayacağım. Oradan nereye gideceğime bir bakabilirim tekrardan. Aha önden bir yerden sıkıyorlar. Aha bir dakika buradalar arkadaşlar. Oo 4'ü de orada arkadaşlar ya. Bir dakika. Allah! Sakin krallar. Sakin. Ya 1v4 olmasın be kral. 1v4 hiç güzel değil arkadaşlar ama ya. Vallahi 1v4 olması çok rezalet oldu. İkincilik hayırlı olsun diyorum ya. Bu edebiyatsız bu arada vurduğumuz adam çok fazla kill aldı. Sürekli solda görüyordum. Sıkıntı ya. Burayı almamız büyük sıkıntı. Sol evlere doğru bir oynayayım. Oradan bir şeyler deneriz artık. Arkadaşlar birinde de DBS falan var ya. Tam deli ya bu takım. Vallahi deli. Şuraya bir oynayalım abi. Allah. Sakin lan. Tekerimi aldı ha. Vallahi tekerimi aldı. Bunlar net kafalayacak bu arada burayı ya. Net. Şuradan bir şey yapabilir miyiz diye bir bakayım. Şuradan üste çıkabilir miyim görmeden onlar? Çıkarız bence. Lan nereye atlıyorsun? Saçmalığı kes ya. Vallahi saçmalığı kes. Şunun üstünü bir alayım hızlıca da. Belki şuradan atlarlarsa falan bir şey deneyebiliriz. Abi çıkamıyorum arkadaşlar. Vallahi çıkamıyorum. Hadi lan. Şu an safe'e de bakamadım tam da. Bakacağım. Aa safe yakın lan bizim. Allah. Buradan beni çok net görüyorlar bu arada. Ama orada değiller şu an herhalde. Aa bunlar açığa çıktı bir saniye. Bir şeyler deniyorlar arkadaşlar. Tamam oradalar. Bunlar oynayacak galiba bize doğru. Doğru da geliyor mu? Oha yavaş. Gerçekten yavaş. O neymiş öyle? Bunlar direkt kafalayacak ya burayı. Çok sıkıntı. Vallahi çok sıkıntı.
Vallahi çok sıkıntı. Geliyorlar arkadaşlar. Vallahi geliyorlar. Kafaya geliyorlar hem de. Lazer. Ne yaptınız lan? Şöyle bir düş. Tamam. Bomba çekelim. Dur şimdi. Şu bombayı bir tut. Adam içeriye girdi. Çok sıkıntı. Hayır. Ha ben burayı nasıl halledebilirim arkadaşlar ya? Vallahi bilemedim nasıl halledeceğimi. Şurayı bir yakayım. Tamam. Buradan zıplayıp falan bir şey deneyecek bunlar herhalde. Hadi. Oo, DBS'i var bir de. Vallahi DBS var birinde. Oğlum DBS ne ya? Psikopatsınız ha siz. Zaten 4 kişiler, bir de DBS var arkadaşlar. Bu adalet midir ya? Ben öldüm. Oğlum. <laughs> Diğer taraftan çıkmış arkadaşlar ya. Allah'ım ya. Takımın deliliğine bakar mısın ama? Vallahi deli takımda alamayacağım belliydi zaten de. Olsun, 12 puan arkadaşlar. Arkadaşlar bayramdan dolayı bayağıdır sporlar kapalı. Vallahi özledim ya. Spora gidip acı çekmek istiyorum. Ha, ayak sesi abi. Botçuk kral. Gel buraya. <laughs> Bekliyor ya. Evet abi, lootumu bitirdim arkadaşlar. Bir tane yelek 3 alacağım. 6 ve 8x alacağım. 80 oluyor. Bir tane de 50'lik şarjör alalım. Başka da alacak bir şey yok açıkçası arkadaşlar. Aynen Enes, süpersin ya. Helal olsun. Bir bunu yapmamıştım, bunu da yaptık arkadaşlar. Süper ya. Abi vakit geçecek, ben bir akşam namazını kılayım geleyim, sonra devam arkadaşlar. Arkadaşlar akşam namazını kıldım. Daha sonra bir yemek yiyeyim dedim abi, Bannerlord'da şehir kuşatırken. Onu da yaptım. Sonra yatsı okundu. Yatsıyı da kıldım, sonra yattım arkadaşlar. Şimdi sabah tekrardan devam ediyorum. Aha, botçuk kral. Evet abi, lootumu bitirdim arkadaşlar. Kask ve yelek alacağım. Onun dışında pek de bir şey lazım değil ya. 50'lik şarjör alalım abi. Bir de şu komptan alayım bari arkadaşlar. Başka bir şey çünkü lazım değil. Bir de kit alalım aynen. Bu şekilde harcayabiliriz. Aldığım kompu takmamış arkadaşlar da. <laughs> Yapacak bir şey yok. Ona dikkat edemedim ya. Arkadaşlar şöyle bir safe zone attı. Nereye gidebilirim diye bakıyorum da. Şurada kilise var. Şurada yine evler var. Şu evlere doğru mu oynasam acaba ya? Abi burada dursam nasıl olur arkadaşlar acaba? Şurada bir tık dağ var. Şuraya doğru bir cover'ım var ama. Arka taraftan gelirlerse şu tepeye doğru bir tık sıkıntı olabilir. Bilemedim yani tam olarak. Yok ya, ben evlere doğru çekileceğim arkadaşlar. Bura bayağı riskli abi. Okey, buraya doğru geldim arkadaşlar. Buradan bir oyunumuzu yapabiliriz. Arka kilise tarafı falan boş gibi gözüküyor abi. Aha, adam gördüm. Üstü arkadaşlar, bir saniye. Bize doğru mu geliyor? Yo. Şöyle 3x'i bir takayım.
Belki taramam gerekebilir bu adamı. Şu anlık gerek yok ama. Duracak mı orada? Durdu galiba arkadaşlar. Orada. Tam emin değilim ama durmuş olabilir. Bir saniye. Şöyle bir tık sağa gitsek. Oradan görebilir miyiz acaba? Durmamış ya herhalde, bilmiyorum. Aha sıkıyor arkadaşlar. Allah durmuş orada bu arada. Araba var. Şimdik. Şu 3x'e bir takalım. Oha o ne? Bir dakika, direkt burada arkadaşlar. Yat yere. Allah. Bir dakika, bu çok kötü oldu, dur. Hayır. Ölüyordum. Vallahi gidiyorduk. Ah be, orada bir sprey tutturabilsem güzel olurdu ya. Şimdi bir tık sıkıntı oldu arkadaşlar bura. Nasıl yapacağız? Burayı nasıl yapacağız abi? Buradan bir oyun zor. Sağdan yiyebiliriz bu kısımda da arkadaşlar. Şuraları da bir kontrol edeyim. Sola doğru bir geçsem var ya. Oradan yine bir şeyler döner de. Buradan pek bir şey yapamıyorum şu an. Sağa doğru oynadı biri. Tamam. Diğeri nerede lan? Birinde de Groza var abi. Bir saniye. İkisi de aynı yerden mi oynuyor? O ne lan? Allah burada direkt. Tüh be, alamadım abi. Alamadık arkadaşlar. Çok güzel ikili geldiler var ya. Yapacak bir şey yok abi. 5 puan. Ayak sesi geliyor. Botçuk kral. Evet arkadaşlar, lootumu bitirdim. Markete de geldim. 93 jeton var. Neredeyse her şeyimiz var. Sniper'ım bile var. M24'ü ama gene de alacağım. Yani bunları harcamak için. Onun dışında şöyle eklenti alacağım. Bundan alacağım. Susturucu alacağım abi. 90 jeton harcadık arkadaşlar. Bir tane de kit alalım. Aynen öyle. Bu şekilde 10 numara 5 yıldız olduk bence. Evet abi, bu tepeden bir safe'e girdim arkadaşlar. Yeni safe zone'u attı arkadaşlar. Şu tarz sağa doğru çekti bayağı bir. Nereye gidebilirim acaba? Şu üstlere bir bakalım abi. Buraları iyiyse direkt buralardan girebiliriz. En kötü evlere doğru falan bile ilerleyebilirim arkadaşlar. Alanla beraber devam edeceğim. Evet abi, gaz geliyor. Yavaştan ilerleyelim arkadaşlar. Abi burası benim bayağı hoşuma gitti arkadaşlar. Bura gayet iyi bir yer. Bir tık üste doğru biraz açık veriyoruz da. Üstte adam olmaz herhalde ya. Sorun olacağını sanmıyorum. Şu ön evlere bir dikkat edelim. Oralarda alan var mı? Yok gibi gözüküyor. Oraya da geçebiliriz bir sonraki safe'de. Bir safe'i atsın da. Aha. Abi onlar ileride, geçeceğim arkadaşlar. O evin oraya ben bir geçeceğim. O evden bence bunları görebiliriz abi. Hem de pozisyonumuz biraz daha iyi olur. Oğlum bayağı yaklaştım lan, bir saniye. Oo bayağı hepsi burada herhalde arkadaşlar. Şöyle bir hemen 6x'imizi falan takalım. Önce bir şuradan bakayım. Aa bak, direkt burada smoke arkadaşlar. Bunlara bir üstten belki görürüm ya. Bir bakalım. Şimdik. Orada bir smoke var. Orada adamlar var büyük ihtimal. Aynen. Evin orada birileri var. Tamamdır. Aa bak, smoke bir daha geldi buraya. Buggy'yi alıp kaçmak isteyecek galiba arkadaşlar. Kaçıyor.
Tekere gitti. Ay, bunu bekliyordum hep böyle bir şeyi de. Yapacak bir şey yok. Yedik headshot abi. Direkt sağlık çantası basayım bari de arkadaşlar. Ya çok sinir bozucu ya birine sıkarken başkasından hasar yemek. O adam öldü mü bu arada? Galiba öldü arkadaşlar o. Aa bak şu ileride de biri var. Tam şurada. Abi ben ona sıkarken şimdi diğeri bana sıkacak arkadaşlar ya. Sıkıntı. Nereden sıkıyor ki o? Ben onu niye göremiyorum? Çok enteresan. Yeni safe'i de attı. Şuralara doğru ilerlememiz gerekiyor. Şimdi ben bunu nasıl indireceğim? Aha burada. Bir dakika. Dur, yemeyelim. Abi o arabanın tekerini aldım değil mi ben? Güzel güzel aldık arkadaşlar arka tekerini. Gayet iyi. Aa gidiyor ama. Nasıl gidebiliyor oğlum o? Biraz vurdum ama yetmedi. Şu ileride de bir adam var. Burayı hiç sevmedim ya. Şu duvar çok kalın abi. Adam akıllı pik atılmıyor. O ne? Şuralardan bir yerlerden sıkıyor arkadaşlar. Kaç saniye var? 20 saniye kaldı. Aha! O ne oğlum? Daha üstte adam var lan. Saçmalığa kes. Dur şimdi. O da gelecek. Şu kask temiz var burada. Güzel oldu bu. Nerede o adam ya? Şuralardan bir yerlerden sıkıyor arkadaşlar. Onu alsam en azından çok güzel olur da. Gaz gelecek abi. Göster artık kendini kral. Neredeysen. Aha arka sıkıyor yine. Şu önü göstermiyor arkadaşlar hiç ya. Şu aşağı insem görebilir miyim? Gazda kaldı galiba o adam. Gitmem lazım ya. Evet gazda kalmayalım. Direkt gidelim abi safe'e doğru. Abi direkt sol aşağıdalar arkadaşlar. Şuralardan ben bir safe'e girdim ama ne kadar iyi burası bilmiyorum ya. Şurada bir dursak nasıl olur acaba burası? Oy, yeni safe'i tam bana attı arkadaşlar. Tam ortadayız şu anda ama sıkıntı. Her yeri tutmak zor. 4 kişi kaldı oyunda. Aha. Hangisi vurdu ya? İkisinden biri vurdu ama sol vurdu herhalde. Direkt öldürdü arkadaşlar. Allah. Lan. O ne? Hayır ya. Nereden sıktığını anlayamadım. Nereden sıktı arkadaşlar? Vallahi anlayamadım. Aha, o da indirildi. 1 ve 2 mi kaldım acaba? Hemen bir arkası dönelim. Bir de enerji döneceğim hızlıca. Sollu sağlı gelirlerse çok sıkıntı olur bu arada. Aha soldakini gördüm arkadaşlar. Nice. O baygın. Diğerini de gördüm. Diğeri de ön kayada abi direkt. Body. Bir daha bak. Hadi bir daha bak. Bakmıyor. Hemen bir cam basalım arkadaşlar. Ya abi ya. Onu kaldırmasın lütfen. Onu kaldırırsa hiç güzel olmaz çünkü arkadaşlar. Ama kaldıracak büyük ihtimalle onu ya. Nasıl tutamam ki abi onu. Bak smoke'lar geliyor oraya doğru. Okey. Şöyle bir şey deneyebiliriz belki. Şöyle bir tane bomba. Gideceğini sanmıyorum ama yine de deneyelim.
Ya of, kaldıracak onu. Oy, fena değildi aslında bomba. Şöyle bir tane daha yapıştıracağım arkadaşlar. Tamam, birazcık sakin bekleyeceğiz burayı ya. Sağdan pik atıyor arkadaşlar bir tanesi hala. O kaldırıp oraya geçti tekrardan büyük ihtimalle. Dur, acele etmeyeceğim şu anlık. Birazcık bekleyeceğim abi. Arkadaşlar sağdan oynayamazlar. Sağ taraf çok açık. Oynarlarsa soldan oynamaları lazım. Ben safe'in tam ortasındayım. İnşallah bir sonraki safe'i de güzel atar ya. Bu arada soldan da oynayamazlar. Sola da gaz geldi. Ben yine safe'deyim ama onlar da safe'te galiba. Güzel safe zone attı onlar için. Hemen öptük arkadaşımızı. <laughs> Güzel öptük yalnız, bir dakika. Şöyle bir iki molotof atacağım arkadaşlar. Okey. Tekrar bir geri dönelim. Gider mi bilmiyorum molotoflar da. Gitmedi herhalde ya. Tüh. Tam önünde kaldı. Yine kaldıracak onu. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Abi orası 96 metre diyor arkadaşlar. Aa bir dakika, onlar safe'te olmayabilir. Evet onlar safe'te değil galiba ya. Dur biraz sakin oynarsak alabiliriz bence burayı. Sola bir smoke geldi. Oo, full smoke'layıp mı gelecekler acaba? Şimdi 35 saniyeleri var. Aynen. Şimdi. Şöyle bir tane molotofu smoke'un oraya doğru atalım arkadaşlar. Birazcık erken mi attım acaba ya? Biraz daha geç atılabilirdi de neyse, sorun değil. Artık gelecekler. Son bir enerjimi basayım artık. Bana oynamak zorundalar. Hadi bu oyunu kazanmalıyız abi. Bombalar geliyor. Okey. Gelsin bakalım. Smoke atıp bomba atmak için attı o smoke'ları, anladım. Bir dakika. Okey, gelmiyor, yetişmiyor kral. Deneme deneme, yetişmiyor. Hiç deneme. Ulan yetişmiyor be kardeşim. Hadi gaz geliyor, oyna. Aha solda gördüm birini. Allah bu geldi lan. Allah. Bir saniye arkadaşlar, bu güzel attı son bombayı. Yatıyor değil mi orada o? Bir dakika, tam şurada bir yerde yatıyor galiba. Evet, orada yatıyor. Oha. Direkt kit, direkt kit. Bunu direkt basmam lazım, yoksa sıkıntı. Okey, bastık. Onlar safe'e girdi herhalde ya. Oğlum hiç gözükmüyorlar lan. Yatıyor orada bir yerde ama gözükmüyor arkadaşlar. Çok enteresan. Ben safe'te değilim. Onlar da gene safe'te değil büyük ihtimalle. Sıkıntı oldu ya. Ah be kardeşlerim. Abi şu sürünüyor mu adam şuraya ya? Abi şurada yatıyor mu? Bana mı öyle geliyor arkadaşlar ya? Anlayamadım ki bir. Allah, yine bomba. Bir dakika. Okey. Oğlum, sol ağacın oraya mı geldi o? Nereden attı o bombayı? Bayağı çaprazlama geldi çünkü. Anlamadım. Sıkıntı. Çok sıkıntı. Pozisyon avantajı şu an gitti zaten de. Nasıl yapacağız ya? Şöyle bir... Allah, o bomba ne? Oğlum bitmiyor bombalar arkadaşlar ya. Aha biri solda. Allah. Tamam. Bu baygın. Bir dakika. Oyna kral. Hadi. Hadi oğlum.
Şimdik. Şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Bombayla uçurmaya çalışacağım. Ama yemeyecek galiba fake'i. Yedi mi? Yemedi. Şöyle bir atayım. Belki korkar. İşte bu kadar be. <laughs> Yes! Oğlum ne zorladınız be kardeşlerim. Vallahi zorladılar arkadaşlar ama güzel hallettik abi. Gayet güzel. Kaç puan verir acaba? Bence bir 15'i var ya. Aa, tam 15 verdi lan. <laughs> Tek attım arkadaşlar, süper. 5372 puan olduk, gayet iyi.
Arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sadece 2,5 liraya da üye olarak destek olabilirsiniz. Instagram'dan da gene takip edebilirsiniz arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.